Yani benim diyeceğim tek şu. Yani
Bu ev kimin? Bu evde güzel bir tane farm var.
o kasabadan ayrıldı ya, ismini hatırlamıyorum.
Aa, burada güzel bir farm var da niye kaktüs farmı yapmış bu ya? Hiçbir işe yaramıyor.
Bilmiyorum da. Ya kaktüs farmını çok büyük yapınca biraz işe yarıyor. Biz yapmıştık. Bir azıcık işe yaramıştı. Ama iki...
Ninja'nın bu sesli sohbeti etkisi var mı şu an?
Satsan satılmıyor ki.
Katılma etkisi. Ondan mı giremiyor acaba?
Evet.
Bir dakika, ne diyor? Ninjey gelemiyor mu?
Ne bileyim gel gel diyorum, herhalde girme yetkisi yok, göremiyor.
Bilemiyoruz ki ya.
Bir bakayım ben ayarlardan.
Banlı hesap açılmış mıdır ki ya? Açılmış mıdır ki? Bakmam lazım.
Ya girebilmesi lazım. Üye rolü yok mu? Bakayım, üye rolü olmayabilir belki.
KoFiHoo bana yetki versene kanka.
Üye rolü yokmuş. Tamam, artık girebilir.
Yetki versene kanka 2 dakikada. KoFiHoo.
İsmin ne? Şey bir dakika, tamam veriyorum.
Tamam, versene. Zaten beni tanıyor kanka yani.
Ne etkisi?
Ya blok kırmaya koymaya etkisi falan var.
Ha.
Belki ev falan yaparım, bilmiyorum.
Alo.
Şu an zaten ev yapmamız lazım kanka. O kadar fazla kişiyiz ki.
Şey geldi. Ninjey kasaba gitti oğlum, kasaba.
Adalin
Bilmiyorum.
Kanka Lovrex bizim DC'de değil miydi?
Lovrex dediğin nasıl yani?
Ya bize kasabayı vermişti ya.
Bu odunlar nerede?
KoFiHoo bana bir tane balta ya da kazma versene, ben madene gideyim bari bir şeyler kazayım ya.
Bende hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ki bende. Şurada o stack 30 stack odun vardı.
Şu sandıklarda vardı.
30 stack odun vardı.
Alabilirsem alayım. Slash al. Satılıyorsa
Şurada yukarıda şeylerde sandıklarda vardı.
Ninja'ya yetki verin. Benim evimde demir kazma falan varsa eşyalardan yapsın bari.
dur dur şey alalım. Büyülü alalım.
Aa ata şey Lord Beceriksiz'in evinde şey vardı. Bayağı bir elmas falan filan vardı.
Aa aynen Umut Umut. Umut senin yetkin var, sen direkt git benim eve, oradan şey yap.
Yok yok. Bu kasaba yeni açıldığında, Bijara yeni açıldığında
Yok yok. Benim yetkim var. Benim yetkim var.
tamam. Burada elmas set falan filan vardı bayağı bir şeyler.
Sakin olalım.
Bak şurada elmas set var. Elmaslar vardı.
Bir sakin olalım bence.
Şey gelmiyor.
Ya madenler falan duruyor. O kadar da şey yapmamıza gerek yok.
O kadar da şey yok. Bu odunlar nerede?
Ay, asıl olan eşyalar benim evdeydi işte. Hayır ben de
Ben oyuna girmeden, oyundan çıkmadan önce maden yapmıştım. Envanterimde bayağı altın kazma vardı. Yarın oyuna girince veririm ben birinize.
tamam.
Ya ben de yedekte iki tane mi ne? Abi bunlar hala duruyor ama gitmiyorlar ki.
Yok aslında yani. Cidden oyuna 7/24 oynarsanız kasılabilirsiniz de.
Sinir olacaksın kanka yani. Sağ yazdı.
Bunlar şeyden mi? Bizim o eski kasabanın olduğu yer mi bunlar? Hani o Xloster'ın hesap çalmış galiba.
FK yok şey.
Sağ yazdı bana az kaldı
Kasabaya da çalmaya geldi
Ben bunları
bence.
herhalde, bilmiyorum.
tanıyorum. Şöyle FKT'yi tanıyorum.
Tanıdık mı? Bir de eşya falan versinler.
FKT dedi ki yani benim tanıyan birisi zaten. Niye kasaban kapandı falan dedi. Selamünaleyküm diyor.
Ha tamam.
Yani kesmezler bence.
Kapalı değil mi?
Aynen aynen.
Nasıl kesecek?
Dışarı çıkarsak diyorum.
Kasabayı da kanka şey yani şey var şu kenarlarda PP. Ya bir,
Neden öyle bir hendek kazdılar? Kim kazdı anlamadım.
Ben de bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
yazdım da eşya atar mı ki acaba? Bir tane kazmazsa yeter bize.
Lord ben senin odunları aldım bu arada. Hakkını helal et.
Allah gördüm gördüm.
Ha, ekran paylaşıyorum ben değil mi?
Zaten o odunlarla otel yapacaktık ya. Ben onun için topluyordum o odunları.
Eşya
Artık yapamayacağımıza göre hiçbir anlamı da yok.
nereye?
Aynen. Biz bir toparlanalım.
He düşman değiller, düşman değiller. Düşman değiller.
Düşman değiller değiller değiller. Ben dedim ya. FKT beni tanıyor.
Hı, tamam.
Kasaba kapanınca niye kapandı diye sordu.
Tek tek kanka. Bir
Benim evde belki eşya vardır o siyah beyazlı. Bir bakar mısın Kofi?
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Az bir şey adalyumunuz varsa eğer hepimize set çekebiliriz. Benim bildiğim bir market vardı. Bayağı ucuzdan set satıyorlar. Yani büyüsüz gerçi de.
Zaten burası boştu galiba.
Büyü falan satan da yer biliyorum.
Var.
Aldım elmas seti.
adamdan bir şey istiyorum da inşallah verir ya.
Ne istedin?
Full kazma istedim hakikaten.
Büyü falan lazımsa eğer benim sattığını bildiğim yer var.
Kazma hallederiz. Full kazma.
Büyüleri 15'ten falan ondan satan bir yer vardı ama stoğu bitmişti en son ya.
Lütfen.
Şey Osmanlı 1453 diye bir yer var.
Altınlarınızı
Orada kaçtandı ya? 17 tüm büyüler. Tabii stokları var mı bilmiyorum.
bekleyin bir şey diyeceğim.
Var diye bir yer vardı.
Altınlarınızı falan şey yapın. T-Span Arena T'de satın 6.70'e alıyor. Ben bütün parayı onda kastım. Söyleyeyim size.
Bende hiçbir şey yok şu an. Benim normal işte büyülü setlerim falan filan vardı. Ben oyundan çıktım da ölmüşüm o sırada. Çıkana kadar.
Ben mecbur bütün elmasları, zümrütleri satacağım.
Abi şu evlere baksana bir Kofi. Ya da bana ver hemen ayarla kanka şu evleri falan bir değiştirmemiz. Otel falan var abi. Bir de daha fazla kalan kişi var yani. Bu evleri ne yapacağız?
Artık otelden de vergi almalıyız oğlum, para yok.
Ya şu
Ulan
Ya bakayım.
an
benden ne? Bizden hiç vergi alamazsınız.
Aa, kaç
Şu an
Bizde hiçbir şey yok.
adalet?
Orada Outpost'ta bir tane otel var.
Bende şu anda
vergiyi falan boş ver. Biz bir toparlanalım. Herkes bir kasabaya gelsin.
Kofi bana bütün yetkileri versene be. Ben bir şey, verdim mi bütün yetkileri?
Verdim.
Tamam. Şu evlere bir bakayım ben.
Evlere girebilme yetkisini verdim. Kilit falan açamıyorsun ama evlere girebiliyorsun.
biraz adalyumunuz falan varsa bir dakika. Şey herkese ya da birkaç kişiye en azından full elmas set alabiliriz.
Elmas set şu an bence önemli değil bana göre.
Bence de.
Ya da hani eşya falan da alabiliriz.
Zaten kanka bir tane full kazma aldık mı iş biter.
O şey vardı.
Lord, sen bana ev yapmıştın ya.
Bir dakika.
O evde belki eşya kalmıştır.
Aa bir dakika, bizim şey vardı aslında.
O köşedeydi ya, oraya bir baksanıza.
Oradan
Oğlum oraya nasıl bakacaksın ki?
Kanka bütün herkes evini taşımış ki The Order'a hiçbir şey yok.
Saniyesinde öldürürler bizi.
Oha, sen de girersen al beni kasabaya.
Ah fidan.
bir dakika bakın.
Ben ağaç kazmamız için ağaç fidan topluyorum.
5 adalet falan var Kofi dediği.
Yayını izliyor musunuz? Bakın bir şey buldum. Hatta direkt Discord'a atayım hatta. Bir dakika.
Aa dur bekle. Ben izlemiyorum.
İzliyorum şu an.
Bak.
At.
Medyaya attım. Medyada daha net gözüküyor. Yayında da gözüküyor. Şöyle. Direkt Xloster'ın hesabı 19.31'de Aytax Jike demiş ki işte ben saldım klasiki çoktan, yenilikçi başlayacağım ama gerçek başkanı benim The Order. The Order.
Geliyorum.
Kapatacağım, karar ver. Kasabayı kapatacağım da söylerim. Bayağı kişi çağırırım kapatırken büyük ihtimalle. Kapatırken büyük ihtimalle.
Aa.
Adam kapatmayı zaten önceden planlamış birkaç saat önceden.
Aa, bizim eşyalarımızı aldı kapattı o zaman direkt.
Evet.
Diğer eşyaları da bazılarını
The Order zaten şu an kapalı. The Order diye bir yer yok.
Aynen adamın kasabasının ismi 31 31 31.
Aynen. Adam kasaba kurmuş, ismini 31 31 31 yapmış.
Yani
ben şey yaptım bu arada. Çözdüm olayı. Anlatayım olayı.
Ben 2 dakika giriyorum oyuna.
anlat. Anlat.
Beni al KoFiHoo, hemen
Kanka
Tamam.
çıkacağım.
şey yetkisi var ya.
Ne giriyorum?
Evet.
Yetkisinden bütün eşyaları görmüş. Alacağı eşyaları almış kanka. Ondan sonra da direkt bazılarına haber verip yağmalattırmış bildiğin.
Yes.
Hayır ama hayır.
Demir buldum ben.
Adam şöyle bir şey var. Sen arkadaşına Topik 500 yapmış. İşsiz gibi kasaba yapıyorsun. Kasabayı kapatıyorsun.
Baba.
Bence çok saçma bir hareket.
Vantilatör.
Evet bence de.
Başkalarına yağmalattırıyorsun ve bedavaya.